O sürpriz oldu, iki tane. İki tane altlı üstlü bu şekilde. Ve keselim. Maşallah çok güzeller. Diğer adıyla kara kulak, kulacık mantarları çıkmaya başlamış. Küçükler de var yanında şu şekilde. Onları ellemeyeceğim. Çok güzel bir mantar. En sevdiğim mantarların başında geliyor. Kara kulacık. Çim mantarı da buluyoruz arada. Şu şekilde. Doğadaki kültür mantarı dostlar bu. Tertemiz, çok güzel bir mantar. Böyle üçgen şeklinde çıkmış. Evet. Evet. Çok güzel örnekler. Bunlar çıkmaya devam edecektir. Bu senenin ilk çintarı, ilk çam melkisi çıktı. Nasip oldu, babam buldu. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da güzel, şöyle keseyim. Bir short video yapayım da istedim. Şu güzelliğe bakın. Hay maşallah, hay maşallah. Mantar sever dostlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere yine doğadayım. Mantar avına geldim. Köydeydim. Yağmurlar başladı bizim buralarda. Yağmurlar dinince şöyle merayı da göstereyim. Mantara çıkayım dedim. Arkadaşlarla birlikte geldik. Umarım buluruz. Bizlere rast gelsin, sizlere de iyi seyirler. İlk mantarımızı bulduk dostlar. Bismillah diyelim ve keselim. Şu şekilde. Hoppa. O sürpriz oldu, iki tane. İki tane altlı üstlü bu şekilde. Ve keselim. Maşallah çok güzeller. Ekiple, babam ve arkadaşımla aramaya devam ediyoruz. Mantarlarımız bunlar. Şöyle sizlere sisli havayı göstereyim. Sisli havada yapıyor. Nemli, rutubetli havalarda yapıyor bu mantarı. Aramaya devam. Evet abi, kes.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, çok güzel. Tamam abi, devam edelim. Çok güzel. Bir beyaz kulacık daha buldum dostlar. Şu şekilde ilk yağmurlardan kalmış olma ihtimali var. Çünkü artık kurumaya başlamış. Şöyle onu da keselim. Aramaya devam. Bulmaya devam ediyoruz dostlar. Evet. Beyaz kulacık. Kara kulacıklar da çıkmış ama videoya almayı unuttuk. Onlardan da buldukça göstermeye çalışacağız. Sisli havada aramaya devam ediyoruz. İçi kızıllar da çıkmış dostlar. Abi kesebilir misin? Şöyle.
İçi kızıl dediklerimiz bu yağmurlardan sonra onlar da patlak vermiş. Abi şurada da kulacık var. Onu da kesebilir misin sana zahmet? Şurada iki tane gördüm. Şurada biri. Biri de burada dostlar. Böyle yavaş yavaş inceden bulmaya devam ediyoruz. Daha yeni çıkıyor. Haftaya inşallah daha güzelleri de çıkacaktır. Devam edelim, etrafında bulacağımıza eminim. Çimen mantarlarından bulmaya devam ediyorum dostlar. Kulacıkla birlikte onlardan da buluyoruz. Azıcık bilgi de vereyim onlar hakkında. İçinde böyle pembensi kızıl oluyor onların içi de. Çimenliklerde oluyor. Böyle yağmurlardan sonra oluyor. Böyle bir tırnak atarsanız eğer bir dakika içinde sararma varsa etrafında zehirlidir. Şu anda tırnak atamadım. Daha küçükler çünkü yeni yeni çıkıyorlar. Biz hatta mantar niyetiyle çıkmadığımız için dostlar böyle poşetle geldim. Yani köye diye geldik. Bir arkadaşımızın babasının cenazesi vardı. Ona geldik. Ona başsağlığı dileme. Havayı böyle görünce rutubetli nemli gelelim dedik. Şöyle sizlere bulduğum kulacıkları göstereyim. Şöyle siyahlardan çıkmaya başlamış. Neredeydi o? Onlardan göstereyim dostlar. Bunlar da kara kulacık böyle. Üstü siyah oluyor. Gözükmesi bayağı zor oluyor. Toprakla aynı renk olduğu için, yaprak rengi olduğu için. Böyle meramız da bu. Biz aramaya devam ediyoruz. Bize rast gelsin. Sizler de inşallah keyif alıyorsunuz videodan. Videoyu beğenmeyi unutmayalım dostlar bu arada. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Bizlere kolay gelsin. Yağmurlardan sonra ilk çıkan mantarlardan biri de bu puf mantarı dostlar. Bu kuruduğu zaman içinden bir şeyler çıkıyor. Böyle puf diye ses yapıyor. Bu puf mantarlarından yağmur yağdığı gibi ilk çıkan mantarlardan, bunlardan gördüğünüz zaman diğer mantarların habercisidir, vardır demektir. Bizler aramaya devam ediyoruz. Puf mantarı ve içi kızıllar birbirine benzediği için bakın işte puf mantarı bu. Böyle dağılıyor. İçi kızıllar da onun renginde oluyor. Bu da puf mantarı. Hiç koparmayalım. Beni yanıltıyor. Gidiyorum, tam heyecan yapıyorum, koparacağım. Puf mantarı olduğunu görüyorum. Burada da muhtemelen kaplumbağa yumurtası olma ihtimali çok yüksek. Yumurtalar var. Doğada olmak çok güzel. Doğada gördüklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum dostlar. Böyle ekibimizle, arkadaşlarımızla, babamla, bir de arkadaşımla geziyoruz. Hava alıyoruz. Temiz hava alıyoruz. İnşallah en azından bir yemlik, bir pişirimlik buluruz arkadaşımıza kadar. Ben geçen gün tattım. O videoyu izlemeyenler de izlerlerse son video. 5 Kasım'da toplamıştım. Bugün ayın 9'u. Dün akşamki yağmurlardan sonra bayağı güzelleşti ortalık. İnşallah daha da yağmur gösteriyor bizim Çanakkale için, burası için. Soran dostlar olursa puf mantarlarının büyüklüğünü görüyorsunuz dostlar. Şöyle göstereyim. Bu sıkıldığı zaman puf diye patlıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım.
Artık aramaya devam edeyim ben dostlar. Dostlar, kara kulacık buldum. Sadece beyaz bulmuyoruz. Onlar da yavaş yavaş çıkmış. Şöyle gene reklamını yapayım. Kamuran Arslan arkadaşımın hediyesi, çakım. Ama sepetimi bekliyorum Kamuran. Buradan da seslenmiş olalım. Şöyle çakıyla keselim ama kesemedim. Şöyle çok güzel bir mantar. En sevdiğim mantarların başında geliyor. Kara kulacık. Şimdi bunun etrafında vardır ama Kamuran Arslan kanalına abone olmayan dostlar abone olurlarsa sevinirim. Bizim kanalımıza da abone olmayanları bekliyorum. Şöyle köy manzarası göstereyim. Doğa harika. Doğada olmak çok güzel. İnsanın özüne dönmesi gibi oluyor dostlar. Ben doğada olmaktan çok memnunum, mutluyum. Doğaya geldiğim zaman, mantar bulduğum zaman daha da mutlu oluyorum ama bulmasam da gezmek, doğada zaman geçirmek insanı gerçekten rahatlatıyor. Bütün stresini, her şeyini alıyor. Doğada olmanızı tavsiye ediyorum. Yani mantar toplamasanız da yürüyüşlere katılın, yürüyüşlere çıkın. Şöyle şu kokusunu, çam kokusunu alsanız yeter. Meşe ağaçları, her şey mevcut doğada. Ben aramaya devam ediyorum. Bulmaya devam ediyoruz. Çok fazla bol olmasa da bayağı kulacık mevcut dostlar. Şu şekilde yavaş yavaş buluyoruz, topluyoruz. İnşallah bir imlik çıkacak. Diğer adıyla kara kulak, kulacık mantarları çıkmaya başlamış. Küçükler de var yanında şu şekilde. Onları ellemeyeceğim. Bir dahaki gelişe böyle kesmeye devam ediyorum. Böyle taşın kenarında çıkmış. Onu da keselim. Evet, çok güzel. Mantarımız bu. Kesmeye devam edeceğim çünkü daha var. Etrafa iyi bakılmak istiyor. Bu küçükleri ellemeyeceğim. Büyüğü alacağım. Çünkü bir lokmalık var o. Çok güzel. Şöyle devam edeyim. Bakalım etrafta daha var mı? Sanki görmüştüm ama buldukça ben paylaşmaya devam ederim. Bu sene gecikse de kara kulacığı beklemeye değer. Çok güzel bir mantar. Gene altında küçük bir tane böyle pim çıkmış. Şöyle süper süper. Harika mantar. Çim mantarı da buluyoruz arada. Şu şekilde. Doğadaki kültür mantarı dostlar bu. Tertemiz, çok güzel bir mantar. Tavsiye ederim. Şu şekilde onlar da çıkmış. Buradaki nasılmış? Evet. Bu kararmaya başlamış. Ama o da şöyle çizdirelim bakalım. Sararırsa almayacağız. Şöyle çizdiremedik. Evet. Bekleyeceğim bir dakika. Eğer sararırsa almayacağım dostlar. Ama diğeri kesinlikle içi kızıl.
Salyangozların çiftleşme anını yakaladık. Gezerken gezerken böyle meramızda bir tane büyük buldum. Şöyle keselim bakalım. Yanında da küçük var bir tane. Şöyle misellerini de bırakmaya başlamışlar. Çok güzeller maşallah. Şöyle meramızı da gösterelim. Aramaya devam. Çim mantarı bulmaya ve kesmeye devam ediyorum. Güzel bir örnek. Şöyle içi kızıl sizlere göstereyim. Daha yağmurların düşmesi lazım. Yağmurlar düştükçe bu mantar çıkmaya devam edecektir. Biz böyle poşetimizi doldurmaya devam ediyoruz. Evet, kesmeye devam. Şöyle güzel bir örnek daha. Aramaya devam. Bu mantarları benzediği için yanıltabiliyorlar. Nerede baba gördüm dedi. Tamam. Abi bunları kes istersen. Puf mu onlar? Tamam. Oo, bunlar güzelmiş baba. Bir kapak fotoğrafı çekeyim bunlardan. Tamam. Şöyle kapak fotoğrafı da çekeyim ben bunlardan. Böyle üçgen şeklinde çıkmış. Evet. Evet. Çok güzel örnekler. Bunlar çıkmaya devam edecektir yüzüklerle birlikte. Şunları da keseyim. Videoyu kapatmadan azıcık daha yukarıda var dedi babam. Babamla gene iş başındayız. Bu avımız da bu şekilde olacak. Bayağı kara kulak da topladık. Şöyle kapak fotoğrafı alayım. Şöyle. Kesemedim. Evet, çok güzel örnekler dostlar. Kanalımda bundan sonra sık sık mantar videoları olacak. Takip etmeyi unutmayın. Birazdan da kapanışı yaparız. Bayağı uzadı çünkü video. Böyle gördüğünüz üzere körpeler de çıkıyor ama onları ellemeyeceğim. Bir dahakine inşallah. Bu senenin ilk çintarı, ilk çam melkisi çıktı. Nasip oldu, babam buldu. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da güzel, şöyle keseyim. Bir short video yapayım da istedim. Şu güzelliğe bakın. Hay maşallah, hay maşallah. İlk bulduğumuz mantar bu. Sefte. İnşallah devamı gelecek. Şöyle etrafına da bakınacağım. Nemli yer, çamlık alanda. Şöyle girdik, bir Bakınalım dedik. Yavaş yavaş yağmurlar da düştü. Bakalım bulursak devamını getireceğiz. Evet, bir tane güzel bir örnek daha buldum. Şöyle içi kızıl. Yanında da yavrusu. Harikalar. Dönüş yoluna doğru girdik. Aramaya devam ediyoruz. Çimen mantarı bulmaya devam ediyorum. Çimen mantarıyla artık yavaş yavaş videoyu kapatacağız dostlar. Çünkü dediğim gibi köy yoluna girdik. Bunlar kurumaya başlamış. 2-3 tane daha buldum. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Bulmaya devam ediyoruz. Evet. Ters çevirir misin abi? Düşürmeyeceksen. Çok güzel örnekler çünkü. Çimen mantarı yavaş yavaş patlak vermiş. Şurada ileride var abi. Ben onları kesivereyim, çakıyı alıyorum. Şurada gördüm. Artık yavaş yavaş çimen mantarı çıktığına göre diğerleri de olacaktır. Şöyle güzel örnekler. Aşağıda gördüm abi. Onlar puf mantarı. Şurada gördüm sanki uzakta. Evet, doğru. Onu da keselim. Çayırlıkta, çimenlikte çıkan mantar. Bu küçüğü de alalım. Bir lokmalık. Bir daha çünkü bu taraflara gelmeyeceğim. Yapan yerde çok yapıyor. Şöyle kesmeye devam ediyorum. Güzel mantar. Dediğim gibi mantara gelmediğimiz için poşetle geldik. Belki kınayan olur ama yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle oldu. Kamuran Arslan kardeşim zaten bize sepet ayarlayacağını söyledi. İnşallah en kısa zamanda sepet sahibi de olacağız. Abi bunları da alır mısın? Böyle bırakıyorum buraya. Şurada çünkü birkaç tane var. Şöyle. Devam. Çimen mantarı. Yukarıda birkaç tane var. Senin poşeti gösterelim böyle. Benim de poşetim var. Babam da orada topluyor. Poşetin yanında birkaç tane vardı. Onları da kestikten sonra videomuzu kapatalım. Doğada olmak güzel dediğim gibi. Bu tarz videoları beğeniyorsanız daha çok kanalımda mevcut olacak. Hem bilgi içerikli. Nasipse Kamuran Arslan kardeşimle de birlikte daha bu tarzda videolar çekeceğiz. Böyle çok güzel bir mantar. Ben içi kızılı seviyorum. Çimen mantarı diyen var, çayır mantarı diyen var. Bu tarz mantarlar hemen hemen Türkiye'nin her yerinde oluyor. Yeter ki yağmurları görsün, çiğ olsun sabahları. Poşetimiz de bu. Poşetimizde şöyle göstereyim. Kulacık var. Beyaz kulacık var. Şu şekilde kara kulacık var. Çimen mantarı var. Bir tane de Çam melkisi, çıntar, çayır mantarı bulduk. Şimdilik bu kadar. Çimenlikten veda edelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Peşinde olan tüm dostlara rast gelsin. Allah'a emanet olun.